Ama kardeşler hain olanlar, insanların gözlerinin içine bakıp gülenler ama insanların arkalarından konuşanlar. Müslümanların yanlarına geldiklerinde onları seviyormuş gibi davrananlar ama kendileri gibi münafık tabiatlı insanlarla baş başa kaldıklarında Müslümanlar aleyhinde konuşanlar. Aslında benim amacım gıybet etmek değil. Allah da biliyor ben kardeşin işte ıslah olmasını istiyorum falan. Yani ey pis münafık. Sen Allah'ı mı kandırdığını zannediyorsun? Hadi sen kendini kandırdın. Saatlerce gıybet yapıyorsun. Gıybet meclisinin sonunda da diyorsun benim gayem gıybet yapmak değil. Yani benim gayem o kardeşin ıslahını sağlamak falan. Sen kimi kandırıyorsun? Allah için sen kimi kandırdığını zannediyorsun? Yani sen bu yalanı attın diye alemlerin Rabbi olan Allah da kandı mı buna? Benim bu kulum gıybet yapmıyor. Buna gıybet yazmayın. Bunu kıyamet gününde emanete hainlik yaptığı için sırattan aşağıya atmayın. Çünkü bak benim bu kulum zaten Müslümanların ıslah olmasını istiyormuş mu diyecek Allah Azze ve Celle sana. Demeyecek kardeşim, demeyecek.